Merhaba, içeriğime hoş geldiniz. Bugün Dyson V on Total Clean şarjlı süpürge aldık. Bu süpürgenin kutu açılımını birlikte yapalım. Şarjlı süpürgenin sesini falan dinleteyim sizlere, fikir sahibi olun. İçeriğimizi onun için çalıştırdık kıymetli izleyicilerim. Sevgili Pusula Çağlayan ailesi. Şöyle kutumuzu yatıralım. Evet, koruma kutusunu açtık. Orijinal kutusuna ulaştık. Şimdi şuradaki bantları keselim. Kutunun içerisinde şöyle bir barkod var. Kullanma kitapçığı ve belgeleri var burada. Kıymetli izleyiciler, şöyle bir masanın üzerine tam aparatlarının hepsini koydum. Daha iyi anlayabilelim diye. Şimdi ana cihazdan başlarsak, şöyle üzerinde üç tane böyle temizleme hızı. Bu maksimum yüksek hız. Bu orta süpürme hızı. Bu yavaş. Sesleri de ona göre değişiyor. Şimdi burada şöyle bir e, yıkanabilir HEPA filtresi var. Bunu bakalit, şurası filtre yapısı. Suyun altında güzelce bunu yıkayabiliyorsunuz. Sonra kurutup buraya takıyorsunuz. Burada yine mikroskopik parçaları emip toz olarak burada tutan bir filtre yapısı daha var. Sonra buradan havayı temizleyerek dışarı veriyor. Burası toz haznesi. Şöyle biraz şöyle boştayken bastığınız zaman sert bir his veriyor ama bu öyle çalışmıyor. Şöyle çıkarmasını göstereyim. Birçok videoda bunu bu, bu şekilde göstermiyorlar. Bizim kanalımızda bunu güzelce görmüş olacak ihtiyacı olanlar. Bu şöyle aşağı doğru iterek yaptığınız zaman kolayca çıkıyor. Şöyle çektiğiniz zaman kapağını da açıyor zaten. Buradan tozlarınızı boşaltabiliyorsunuz. Şuraya da kıllar falan yapışırsa bir fırça yardımıyla bunu temizleyebilirsiniz. Şöyle içini de bir bez yardımıyla temizlemenizi öneririm ben. Aksi takdirde böyle elektrikli cihazlarda bu kısımların ben pek yıkanmasını tavsiye etmiyorum. Bunun normal tipli ev süpürgesi olarak eskiden, şimdi üretim olmayan modellerinden var. Ben de yirmi beş sene yakındır kullanıyorum. Çok memnunum. Yine Dyson. O zamanki ilk çıkan modellerindendi. Çok memnun kaldık. Şimdi de bu şarjlıdan bir deneyelim dedik. altmış dakikalık bu V on modeli. Bunun bir alt modelini indiğinizde kırk beş dakika. Şurada bir tetikleyicisi var.
Şurada pil var. Bu pili şöyle baktığınızda burada ışıklarını görebiliyorsunuz. Şarj olduğunda da burası renkleniyor zaten. Şu anda iki lambalı dolu gelmiş bu. Burada ağırlık olarak zaten iki nokta altı kilogram. Şeyde internette satış şeyine baktığınız zaman açıklamalar kısmına linkini koyarım. Orada firma bilgilendirmesini yapıyor zaten. Tam detaylı şeylerini, bilgilerini yine oradan okursunuz. Bu duvara asma aparatı. Bunu bu şekilde şuradan böyle getirip buraya taktığınızda, yani daha doğrusu şarj girişi burada. Bunu biz duvara bağladığımızda getirip bu şekilde asacağız buraya. Bu, bu aparatın içinde şarj olacak. Bu bazı modellerinde böyle verilmiyor. Ayrıca satın alıyorsunuz. Bu modelde var. Şurada da kağıdın içerisine yapıştırılmış dübel, duvar asma dübelleri var büyük ihtimalle. Onu da şöyle açayım göstereyim. İçinden tam neler çıktığını hep beraber görmüş olalım. Evet, tahmin ettiğim gibi duvara asma vidaları ve dübelleri mevcut içinden. Bu şekilde asma aparatı, sonra bununla birlikte monte edeceğiz. Şimdi bu evinizde evcil hayvanınız varsa bu motor varla bu kılları ve saçları bununla toplayabilirsiniz. Yine burada multifonksiyonlu yine bir başlığımız daha var. Böyle oynuyor. Hareketli yine güzel bir başlık. Bunda da halınızın üzerindeki normal tozlarınızı süpürürsünüz. Ya bu da motorlu. Bunda da şöyle bir mekanizma var. Bu tüy toplamada. Şu koltuk araları için ara süpürme. Buna gene fonksiyonel bir başlık. Şöyle bir mobilya altlarına taktığınızda şu hareketi yapabileceğiniz bir adaptörü var yine. Bu modelde çıkıyor bu. Bazı modellerinde bu yok. Onu ayrıca satın alıyorsunuz. Bu zaten süpürme borusu. Yine buraya bu şu şekilde yuvası var zaten. Getirip buraya böyle oturtturduğunuzda kolayca kilitleniyor. Sonra bunların ucuna artık buradan lazım olan parçaları bu şekilde bu şekilde takıyorsunuz. Şimdi bu başlığı da şöyle göstereyim. Bastığınızda motoru var. Çalışıyor. Aynı şekilde bu başlığı da takalım. Bunda da halınızı süpürürken yine bu başlıkta gördüğünüz gibi oynuyor. Süpürgemizin sesi bu.
Firmanın bilgilendirmesinde zaten yazıyor. Yine yetmiş üç desibel civarı bir sesi var. Yine bunları ihtiyacınız olduğunda buraya böyle ilave olarak takarak burnunuzun ucuna şu hareketleri rahatlıkla sağlayabiliyorsunuz. Burada kilitleme mekanizması da var. Böyle sabitleyebiliyorsunuz da buradan şu hareketi verdirip rahatlatabiliyorsunuz. Bunlar bu şekilde. İçinden çıkan şöyle bir karekod var. Bunu okuttuğunuzda iOS on altı üzeri işlemci şeyi istiyor. Bir programı var Dyson'ın, onu indiriyorsunuz. Maalesef katalog gibi böyle kağıtlar var içinde ama Türkçe çıkmadı. Onun için üzgünüm. Keşke Türkçe de olsaydı. Yabancı ürün aldığınızda Türkçe olmadı mı üzülüyoruz. Bu da böyle yine bilgilendirme kitapçığı ama içinde Türkçe bulamadım. İşte mümkün olduğunca bizim yaptığımız içerikler gibi içerikleri seyrederek bu süpürgeyi kullanmaya çalışacaksınız. Öyle görünüyor. Teknik olduğumuz için biz biraz daha kolayca çözdük. Ama ev hanımları için biraz zor bir şey. Mecburen bizim içeriklerimize bakacaklar. Bu da adaptörü. Bunda montajımızı yaptığımızda şu kısmı süpürgenin e, buradaki şeyine girecek şuraya. Burada zaten yuvası var. Aparatın üstüne bunu taktığımızda, bunu da prize taktığımızda buradan kendi otomatik şarjını yapacak zaten. Umarım bu içerik sizin için faydalı olur. Elimden gelen detaylara inmeye çalışıyorum. Bir şarj şeyini, e, montesini yapalım. Sonra süpürgemizde biraz süpürme işlerini de yapalım. Duvara asılmış halini de göstermeye çalışayım. Süpürme şeklini de, sesini ve emisyonunu da görmüş olun. Beğeni, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçi varsa lütfen abone olsun. Pusula Çağlayan ailesi sizlerle büyümeye devam ediyor ve etkili içeriklerle sizlerin karşısına çıkmaya özen gösteriyorum. Umarım faydalı bir içerik olur bu da. Şimdi diğer işlemlerimizi yavaş yavaş yapmaya devam edelim. Evet, şimdi işaretlememizi yaptık. Süpürgemizin boyutuna göre burada iki tane delik deleceğiz buraya. Dübelimizi bir çakalım buraya. Montajımızı yaptık güzelce. Şunu şu kısımları, kulaklarını buraya güzelce geçirip oturtturduk. Bu prizimizin şeyini de buraya oturtturduk. Süpürgenizde işiniz bittiğinde yukarıdan böyle getirip kızaklayıp güzelce buraya böyle oturtuyorsunuz. Süpürgeniz bakın şarj olmaya başlıyor oradan. Yanıp sönüyor. Burada süpürgenizin fırçalı halinin boyunu ayarlayın. Çok da havada olmasın. Aşırı havada olduğu zaman çünkü şey olur. Süpürgenizi elinizden düşürürseniz yüksekten düşüp kırılma riskini azaltmaya çalışın. Çok da yerde olmasın, su vesaire bir şey değmesin diye. Bu şekilde montajını tamamladık. Şimdi süpürgemizin bir de süpürme kuvvetine bakalım.
Maksimum hızda şöyle süpürmeyi deneyelim. Hem de sesini falan da duymuş olun. Gördüğünüz gibi çok kuvvetli çekiyor. Harika bir cihaz. Şurada zaten tozları döndürmeye başlıyor. Şimdi orta, orta seviyeye getiriyorum. Bir de bu şekilde duyun. Ses biraz daha yumuşadı. Emme vakumu biraz düştü. Ama orta seviyede bence daha çok kullanılabilir görünüyor. Böyle ileri, ileri geri de yapabiliyorsunuz ama bence böyle tarayarak yapmak süpürgede her zaman daha başarılı olur. Buraya birazcık halının üstüne tarçın döküyorum. Bunu süpürdüğümüzde hem e, süpürgenizin içindeki koku güzel olur. Şeker vanilin gibi de yapabilirsiniz. Şimdi bu tarçını süpürelim. Halının üzerindeki süpürme şeyini de görmüş olun. Bir de küçük en yavaş hızını alıyorum. Bir de orta hızında bir daha yapalım. Maksimum aldığınızda ileri itme şansınız zayıf. Çok kuvvetli emiyor.
Halımızın çift taraflı olmasından renk değişikliği var. Tarçından leke kaldı zannetmeyin. Ters taraftan süpürdüğünüzde, halıyı taradığınızda yine değişiyor. Halının bazı renkleri biraz koyu krem. Böyle süpürdüğünüz zaman hiç olmazsa içeriye de tarçın kokusu yayılmaya devam ediyor. Süpürdüğü tozun şeyini buradan yukarı doğru verdiği için bence çok başarılı. Güzel bir süpürge. Öyle kolunuzu da çok yormuyor. Zaten iki kilo bir şey. on dakika süpürmeniz yeterli ev için, öyle saatlerce süpürmeye gerek olacak bir durum olmaz genelde. Detaylı temizlik yapmıyorsanız. Evet, bugün sizlere Dyson'ı anlatmaya çalıştım. Umarım içeriğim sizlere faydalı olmuştur. Bu V on modeliyle ilgili sizi mümkün olduğunca detaylı bilgilendirmeye çalıştım. Çünkü ben de bununla ilgili videolar aradığımda çok çözüm üreten videolar görmedim. Bizim içeriğimiz biraz daha detaylı oldu sanırım. Fayda sağlayacaktır böyle bir cihaz aldığınızda. altmış dakika şarjla süpürebildiğiniz V on modeli. İşte parçalarını da sizlere tek tek gösterdim. Beğeni, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Saygıyla kalın. İyi günlerde, yeni içeriklerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.